Selam dostlarım. Bugün Elbistan tava yapıyorum. Elbistan tava için malzemelerimi buraya dizdim. Sırasıyla şimdi tavaya koyup harmanlayacağım. Etimin üzerine tuz, karabiber, pul biber ve azıcık da sıvı yağ bıraktım. Şimdi şöyle bir domates konservem var. Onu bırakacağım. Eğer yoksa siz taze domates de bırakabilirsiniz. Şimdi elimle eti karıştıracağım. Ondan sonra diğer sebzeleri katacağım. Malzemelerimi doğradım. Patlıcan, kuru soğan, sarımsak, taze yeşil biber. Etimi harmanladım. Konserve domatesim vardı, ekledim. Siz taze domates de bırakabilirsiniz. Şimdi bir güzel hepsini elimle şöyle karıştırıp yayıp tepsiye, fırına süreceğim. Elbistan tavam hazır. Gördüğünüz gibi tepsiye yaydım. Şimdi fırında pişireceğim. Elbistan tavamız pişti. Gördüğünüz gibi fırından çıktı. Dumanı üstünde. Bu şekilde hazır oldu. Hem kolay hem de lezzetli bir yemek, hem de yöresel bir lezzet. Elbistan'da hanımların hemen hemen hepsi bu tavayı yapıp çarşı fırınına gönderirler. Ben ev fırınında pişirdim. Tercih sizin, imkanı olanlar odun ateşinde de pişirttirebilirler. Hoşça kalın dostlarım, sevgiyle kalın. Kilis Sofrası sayfamdan ayrılmayın. Elbistan tavamız servise bu şekilde hazır.
Bak şunu.